Teşekkür ederim Hayri Bey.
Ne demek efendim?
Ne işin var burada? Niye kocanın yanında değilsin?
Sana çok ihtiyacım var. Biraz içeri girebilir miyim?
Bu kapı artık sana kapalı. Sakın bir daha böyle bir şey yapma.
Anne, beni böyle bırakma ne olursun anneciğim, anne. Ne olursun ya. Anne ne olursun aç kapıyı. Çok teşekkür ederim Hayri Bey.
E, ne demek şey? Nalan Hanım isterseniz ben bekleyeyim burada, araç falan lazım olur belki.
Sağ olun Hayri Bey. Gidin evinize dinlenin. Bugün gerçekten sizi boşa yordum, kusura bakmayın.
Estağfurullah, lafım olur.
Tekrar teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
Sana bir sıcak çay yapsaydım ya. Sakinleştirdin. Böyle papatya falan içine de bal atardım. Ha Nalan'ın pasta da aldım. Bir dilim keseyim.
Yok istemem. Otur Billur. Hadi Allah aşkına otur.
Ne oldu kuşum? Anlatsana bir.
Ne anlatayım? Sedat benden boşanmak istedi.
Ve Billur bunu o kadar kolay söyledi ki. Sanki ben onun için hiç, hiç, hiç yokmuşum gibi, hiç var olmamışım gibi.
Yüzükleri de çıkarmışsınız. Ay Nalan'ım biraz acele mi ettin acaba? Fevri mi davrandın ha? Yani böyle sinirle söylenmiş bir şeydir kesin o boşanalım. Yani çözülmeyecek bir şey değildir diye düşünüyorum ben.
Ben gittiğimde yüzüğünü çoktan çıkarmıştı. Sedat kararını çoktan vermiş. Benim yapacak bir şeyim kalmadı ki, ne deseydim? Yüzüğünü tak parmağına bana geri dön diye yalvarsa mıydım, ne yapsaydım?
Yok canım da
Billur ilk zorlukta benden vazgeçti. İlk önce benden vazgeçti. Benim, benim bu saatten sonra yapacak, konuşacak hiçbir şeyim kalmadı ki.
papatyam. Bak şimdi sen gurur yapıyorsun. Tamam haklısın. Bir şey de demiyorum. Ama yani baksana şu haline bir. Ha? Nasıl üzülüyorsun? Bak gururuna sarılıp yatmayacaksın güzelim. Ben sana affet demiyorum. Ama hemen pes etme. Tamam mı? Bir daha düşün. Bir yarın olsun sakinleş, bir daha bir konuş.
Ben çok korkuyorum. Ne yapacağımı, nasıl davranacağımı bilmediğim için çok korkuyorum. Anneme ne diyeceğimi, durumu nasıl açıklayacağım.
Bir tanem bak. Tamam şimdi bir duralım, bir sakinleşelim tamam mı? Bak neleri atlattık, nelerin üstesinden geldik. Bunu da çözeriz. Sen yarın olsun bir git konuş. Baktın içine sinmiyor. Topla tasını tarağını, gel buraya, burası senin evin. Tamam mı bir tanem? Öyle Feride teyzenin korkusuyla da evlilik falan yürütülmez. Gerekirse ona da çekersin restini. Ben daha ölmedim ya. Birlikte yaşar gideriz güzelim. Senin evin burası. Tamam.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın kuşum, sen de iyi ki varsın. İçini ferah tut sen. Nalan, şu pastadan bir dilim getireyim keseyim ne olursun. Bak çilekli. Ben yemin ediyorum üşendim de kendime kalkıp kesmedim.
Yok yemeyeceğim Billur.
Hayatım bak incecik keseyim. İncecik bir dilim getireyim.
Asla yemem.
Kız Feride teyzeye söylemem aramızda kalır.
İnan ki yani istemiyorum, sağ ol.
E, tamam. Teklif var, ısrar yok.
Ne güzelmiş evin. Bayıldım.
Güzel, böyle küçük. Yuvarlanıp gidiyoruz işte.
Billur.
Canım.
Nasıl bir duygu?
Ne?
Öyle ne bileyim. Her şeyine kendinin karar verdiği bir ev. Bir hayat. Nasıl bir şey?
Bir gün senin de olacak bir tanem. Sedat'la ya da Sedatsız. Bak bu kopuş belki de yeniden senin kendi kararlarını aldığın bir geleceğin başlangıcıdır. Hı? Güzel olacak. Tamam. Her şey düzelecek. Gerçekten.